Evet, bugün yolumuz Priene Antik Kenti, Söke. Yine aynı taraflara gidiyorum. Çünkü gene geç çıktım, saat on biri kırk geçiyor. Priene Antik Kenti'ne gideceğim. Oradan da Doğanbey Köyü'ne gideceğim. Yemeği orada yemeyi düşünüyorum. Orayı gezdikten sonra da dönerim. İnşallah gene geçe kalmam ama yine herhalde hava kararmasıyla döneceğim. Olsun, hepsini yetiştirebildikten sonra bir sıkıntı yok. Hava bugün güzel. Bakalım. Evet, otobandan çıktım. Söke'ye doğru devam ediyorum. Ee, yine otobanda radar vardı bu arada. Tünelden sonra. Yine ağaçlıklı bölgeye radar koymuşlar. Bunu herhalde e, adet edindiler. Dikkat edin. Yani o tünelden çıkınca sadece bir ağaçlıklı bölüm var zaten. Orada ağaçların gölgesine koyuyorlar. Bilginiz olsun. Buradan Priene herhalde bir, yani Söke'ye bir on dakika mesafem var. Oradan da tahmini herhalde bir on beş yirmi dakikada Prien'e giderim. Bakalım oraya gezeceğiz bugün. Orayı usturuplu bir zamanda gezebilirsem oradan da Doğanbey Köyü'ne gitmeyi düşünüyorum. Doğanbey Köyü de orada güzel köylerden biri. Ee, bakalım oraya gidip gezelim birazcık. Dedikleri kadar var mıymış yok muymuş. Yemeği de orada yerim. Şimdi Söke'ye falan girmeyeyim. Tekrar girdiğimde bir saat, bir buçuk saat kaybediyorum çünkü. Direkt buradan basıp gideyim. En doğrusu o olacak.
Evet, buraya da bir tane foto kapan kurmuşlar Söke'ye gelmeden önceki köyde. Artık yani devlet her yerden bir şey yakalamaya çalışıyor. Bizim için de kötü çünkü arka plaka okuyor. Bugün üzerinde bahsettiğim gibi otoban radara denk geldim. Hem de yeni radarlardan, yani arka plakayı da okuyabiliyordu. Ama arabanın arkasına saklandığım için beni görmedi. Yoksa sıkıntı yani. iki bin yirmi beş daha zorlu geçecek herhalde motorcular için.
Evet, Prien'e doğru yaklaşıyoruz. Karşıda o meşhur dağ, Akropol yukarıda. Ama biz aşağıda şehri gezeceğiz tabii. Akropol'de sadece surların olduğu söyleniyor. Google Maps'ten falan bakarsanız surlar olduğu gibi duruyor. Bu arada bu muhteşem bir meydana doğru ilerliyorum. <laughs> Bu ne ya, Allah rızası için. Abi de boyamışlar yani. Abi yazık, yemin ediyorum ya. Yani böyle bir şehre geliyorsun. Kasabanın ortasına böyle saçma sapan bir meydan yapıyorsun. Yazıktır, günahtır, yemin ediyorum ya. Vallahi yazıktır, günahtır.
Yani abi hadi biz bu kadar ne bileyim görsele anlamıyoruz da yani burada çalışan arkeologlar falan da mı bu kasabayı işte ne bileyim muhtarını ya da ne bileyim varsa kaymakamını bilgilendirmiyorlar bu konuda ya. Neyse, yukarı doğru devam ediyoruz şimdi Priene. Burası yine bir tepe şehri. Ee, biraz tırmanacağız gibi gözüküyor bugün. İnşallah çok tırmanmayız. Ee, burada bir yere artık motoru park edeceğiz anladığım kadarıyla. Evet, giriş karşısı. Evet, Priene Antik Kenti'ndeyim. Söke Ovası arkamda. Aşağıdan bayağı sağlam bir merdiven yürüdük. Yürümeye de devam ediyorum şu anda. Bu da yine bir tepe şehri. Burada ilk dikkatimi çeken sokaklar çok dar. Çok dar, hani sıkıştırılmaya çalışılmış şehir bir yere. Ee, yukarıda Akropol var ama buraya çok sıkıştırmaya çalışmışlar. Bu arada solda Bouleuterion Prytaneion varmış. Agora da solda, tiyatro sağda. İşte Agora'ya doğru gidelim bakalım önce. Athena Tapınağı da ilerideymiş. Şu Agora'yı falan bir görelim. Bouleuterion'u da görelim. Orası da bu kentlerden önemli bir Bouleuterion'a sahip. yüz otuz metrelik uzun bir Bouleuterionu var buranın. Zamanında tamamen üstü kapalıymış ve şehrin en büyük kapalı yapısıymış. E, dikdörtgen şeklinde olmasıyla da e, Yunan kentleri arasında, yani bu İyon kentleri arasında önemli bir mimari. E, genellikle yuvarlak oluyorlar. Bu arada Akropol yukarıda inanılmaz güzel gözüküyor. O tepede öyle bir şey olması inanılmaz. Tabii fazla bir yapısal bir şey kalmamış bugün ama surlar falan ayakta. Ama e, aşağıdan ölüm tehlikesi yazan bir yoldan çıkıyorsunuz. E, karayoluyla çıkış var. Belki giderim ama bugün geç kalacağım gibi. Şu Agora'ya doğru bir gideyim ben. Bir orayı görelim bakalım. Evet, Agora solda, sütunları belli zaten. Sol taraf Agora, sağ tarafta Bouleuterion. E, Prytaneion da hemen bu yanındaki köşe olması lazım. yüz otuz metre boydan boya.
Evet, Athena Tapınağı'ndayım. Burası e, Priene kentinin simgesi. Söke Ovası'nın karşısında, e, arkasında da Akropol olan bu tepeden e, bütün Söke Ovası'na hakim bir yere yapılmış e, devasa bir e, Athena Tapınağı. Bugün komple yıkılmış halde. Ama e, sadece beş kolonu ayağa kaldırmışlar. Oysa bütün kolonlar duruyor burada. Yani kaldırılabilir. Buraya geldiğinizde düşünsenize böyle kırk elli kolonun ayakta olduğunu. Çok daha muhteşem bir görselle karşılaşabilirsiniz. Ama nedense yapılmamış. Yapılsa yani çok güzel olur. Baksanıza yani şu manzara çok güzel. Akropol hakikaten güzel gözüküyor. Söke Ovası'nın manzarası da bu arada tabii efsane. Baksanıza şu ovanın büyüklüğüne. Devasa bir ova. Tam yerine yapmışlar şehri. Şimdi bu ilerisi kilise. Roma zamanından kalma bir kilise var orada. E, tiyatroda arkasında. Arkamda da evler vardı. Orayı hiç çekmedim açıkçası. Çok anlaşılacak bir şey yoktu çünkü. Bu bölüm kilise. Komple e, Roma zamanından kalma bir kilise burası. Dediğim gibi ben farkındaysanız her şey böyle dip dibe yapılmış, sıkıştırılmış. Daracık sokaklardan geliyorsunuz. Hani düşünün oradan bir, iki, bir buçuk metrelik bir merdivenden indim. Kiliseye girdim. Şu anda onun içindeyim yani. Tiyatroda solda gözüktü zaten. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Yani dediğim gibi sokaklar çok dar. Yani her şeyi bir yere sıkıştırmaya çalışmışlar. E, Akropol'ü yukarı yapmışlar güvenlik amaçlı. Şehirde yani tepe noktasına yapıp herhalde surlarla çevirip sonra her şeyi de içinde sıkıştırmaya çalışmışlar. Dışarı yayılmamışlar. Şimdi bakın sokağı göstereceğim size gene. Kiliseden çıkıyorum bu arada. Tiyatro karşımda. Sokağa bakın. iki metreye. iki metre yani buradan beş bin kişi bu tiyatroya giriyor. Bu daracık yoldan. Enteresan yani. Tiyatronun da burada e, bazı mimari özellikleri var. E, o da oturma alanı ile ilgili, onu göstereceğim birazdan. E, bir de ayakta kalan bu bölümü ayakta kalmış. Sahne bölümü ayakta kalmış. Bu bölüm aynen. Komple ayakta. Bir de buradaki önemli kişilerin tahtları da çalınmamış. Herhalde tepede olduğu için İngiliz, Fransız, Alman arkadaşlar buralara gelmeyi pek becerememişler.
Küçük ama sağlam kalmış bir tiyatrosu var. Oturma yerleri diğer şeylere göre farklı, altlarında saklama yerleri yapmışlar. Farklı bir tiyatro şekli yapmışlar. İşte Türkiye'nin acı gerçeği de bu. İnsanlar müze gezdiklerinin farkında değiller yani salonda. Konuşuyor gibi konuşuyorlar. Görüyor musunuz hali? İşte bize o yüzden bir şey olmaz. Biz gelişemeyiz.
Evet, Priene'den ayrılıyorum. Gene güzel bir kent. Gene kendi haline terk edilmiş. Gene ilgilenilmemiş. Sonra uzun uzun anlatırım. Şimdi buradan Doğanbey'e doğru yola çıkıyoruz bakalım. Yukarıya Akropol'e çıkmamaya karar verdim. Pek bir şey olmadığı söylendi.
Evet, Doğanbey'e doğru devam ediyoruz. Bir on beş yirmi dakikalık bir yolum gözüküyor. İnşallah bir ana yola bağlanacağım diye gösteriyor navigasyon. Evet, şurada bağlanıyoruz. Çünkü böyle gitmez. Kestirme bir yol gösterdim ona geri dönmeyeyim diye ama. Evet, bir ana yol varmış. İyi bari. Bundan bir on beş yirmi dakika sonra Doğanbey'de olacağım. Doğanbey eski bir Rum köyü. Terk edilmiş. Sonra bir son bir beş on yıldır birazcık restore. Burada sağ tarafta Priene'nin surlarını görebilirsiniz. beş on yıl önce tekrar bir restorasyonla moda olmaya başlayan bir yer. Çok adı geçiyor. Ben de gidip göreyim dedim. Bu arada bu Doğanbey köyü Davutlar Milli Parkı'nın içinde. Yani öyle güzel bir doğanın da içinde. Denize karşı güzel bir köy, güzel bir manzaralar göreceğiz birazdan inşallah. Ne oldu öyle ya? Adam uçtu mu? Ne oldu? <laughs> Toz bulutu ne az? Ya hız düşürme işareti vardı ama burada bir işaretleme de yok. Yani devrilmiş. Evet. Dana gibi bir çukurlar. Hakikaten yani buradan gece geçsen uçarsın yani motorla. Yani Zafer Akçay'ın hakikaten gece motor kullanmadığın dediği kadar var. Özellikle bilmediğiniz yollarda. Yani onu da geçtim. Türkiye'de kullanmayın bence yani. Çünkü böyle bir şey ancak Türkiye'de olur ne yazık ki. Bu arada sağ taraf Güzelçamlı e, Milli Parkı. Doğanbey Köyü onun içinde dediğim gibi. Birazdan iyice ona yaklaşacağız.
Evet, sazlıklar başlayınca kamerayı açayım dedim. Güzel bir görüntü vermeye başladı. Ana yoldan bir ara yola saptırdı Doğanbey Köyü için. Doğanbey Köyü sulak bir arazinin üzerinde. E, denizle birleşen bir e, su bölümü var yani burada. Hatta denizin üzerinde yürünen bir bölümü var. Fotoğraflarını falan görmüşsünüzdür. Çok internette dolaşıyor. Özellikle bu ara çok dolaşıyor. Yani Doğanbey'e yaklaşınca tepeden daha net gözükecek tabii bu alan. Şu an sol tarafım komple sulak alan yani benim. Sazlık yani. Kamerada inşallah çekiyordur tabii, ne kadar çekiyor bilmiyorum da. E, GoPro'yu açtım çünkü emin değilim. üç yüz altmışın şarjı bitti. Şarj etmeye çalışıyorum. Dün akşam şarj olmamış. Evet, sazlıklarla beraber güzel bir yoldan gidiyorum yani. Sakin sakin. Sol taraf dediğim gibi sulak alan. Hani ben görüyorum da kamera yakalıyor mu bilmiyorum. Ama bunu yakalıyordur. Ve karşım şu an full su. Yani bayağı sulak bir bölgede ilerliyoruz. Verimli bir bölgesi yani gene Söke Ovası'nın. Şimdi birazdan Doğanbey'e doğru geleceğiz zaten. İyice yaklaştık. Evet, Doğanbey'in bu bölümü Güzelçamlı Milli Parkı'nın içinde olduğu için kuş cenneti de var bu bölümde. Kuş gözetleme kuleleri de var. Sağımda görmüşsünüzdür. Öyle bir merakınız varsa burası onun içinde biçilmiş kaptan ama deniz de gözüktü karşımda. E, denize doğru ilerliyoruz şu anda bakalım. E, Doğanbey Köyü'nün birazdan içine gireceğim. O güzel taş Rum evlerini birazdan göreceğim. Fazla bir şey kalmadı artık, iyice yaklaştım diye tahmin ediyorum. Evet, navigasyon Doğanbey'e geldin diye gösteriyor ama ortalıkta taş ev falan yok. Yani yanlış bir yere mi geldik, ne oldu anlamadım. Şimdi biraz sağdan merkeze doğru gö- gideceksin diye gösteriyor ama ortada hakikaten Rum evi falan burası, Allah Allah, yani resimdekilerle alakasız. Yine bir navigasyon gazabına uğradım gibi geliyor. Şurada durup ben bir navigasyonu kontrol etsem iyi olacak bence. Evet, bir navigasyon faciası yaşamışım. Ee, ne yazık ki ee, o gelirken bir kuş kuleleri falan görmüştüm. Onun oradan Doğanbey'e bir dönüş varmış. Tabelayı ben görmemişim. Yani var mıydı şu an onu da görmedim açıkçası da. Navigasyon Doğanbey diye e, yeni Doğanbey'e götürdü. Bu yukarıdaki yani eski Rum evlerinin olduğu Doğanbey, tarihsel Doğanbey köyü olarak gözüküyor navigasyonda. Bilginiz olsun. Şimdi navigasyonu oraya yazdım. E, oraya doğru gidiyorum. Karşısı bu arada Güzelçamlı e, Milli Parkı. Onun e, diğer tarafı. Ben geçen sefer geldiğimde onun Kuşadası tarafına girmiştim. Bu taraftan parka giriş yok. E, sadece Doğanbey köyü var parkın içinde. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Evet, köye geldik. Buradan köyün merkezine doğru gidiyorum. Yol biraz kötü ama biraz daha ileri park edeyim dedim.
Bayağı taş maş. Gidiyoruz bakalım. Oo, daha da beter oldu. Tam Arnavut kaldırımı. Kötü bir Arnavut kaldırımı. Yani yine gidebildiğim kadar gitsem iyi olacak esasında. Evet, biraz daha ileri gidelim ya. Köy uzaklaşımın orada yürünmez yani. Çünkü kıyafetleri çıkarasım yok. Zor oluyor. Evet, burada bir dükkan trak bir şey var. Kafe var bir tane. Dükkan trak bir şey var dediğim gibi. İleride bir restoran var. Herhalde burası da son nokta. Evet, buraya biz park edelim motoru. Şu sağ tarafa koyayım ben. Yapacak bir şey yok. Burada duracağız. Evet, motoru köyün girişinde restoran vardı. Onu oraya bıraktım. Oradan buraya kadar yürüdüm. Bir dereye geçiyorsunuz. Ee, orada da evler vardı. Çoğu yıkık ama buradakiler daha restore edilmiş. Gerçekten çok güzel evleri var. Yani burada herhalde insanlar yaşıyorlar ya da bilmiyorum butik otel olarak mı kiralıyor? Yukarıda oteller varmış. Yazıları falan var. Ya da şu sol taraf mesela ileride bir mağaza var gibi. Şu aşağıda bir mağaza vardı. Kapalılar gerçi de. Herhalde sezonda mı açık oluyorlar ama evler falan çok güzel. Yani doğa da çok güzel. Zaten Milli Park'ın içindeyiz dediğim gibi şu anda. Sakin ama işte değeri bilinmeyen. Gerçi bilinmesin, küçücük yer, burayı mahvederler. Ama köylü de buradaki her yeri satılığa çıkarmış. Herhalde birkaç tanesi satılınca onlar da kendilerince buradan bir para elde etmeye çalışıyorlar. Burası da bir dükkan büyük bir ihtimalle. Oteller falan var yukarıda. Yani güzel resimlik yerler veriyor. Yani çok kalabalık değil şu anda. Belki sezonda, yani ilkbahar ya da yazın belki daha kalabalık oluyordur, bilemiyorum açıkçası. Ama güzel bir köy yani. Ama şu an dediğim gibi bir tek bir girişte restoran vardı. Bir de daha evvel yolun başında bir kafe gördüm. Şu an burada öyle bir bölüm yok. Ki olması gerekir mi? Bence gerekir. Canlanması açısından daha güzel olur.
Ve burada çok fazla satılık yer var bu arada. İnanılmaz. Her yerde satılık levhası var. Evlerin çoğu zaten çökmüş. Belli ki yani yeni popülerleşmeye başladığı için burada bazı evler restore edilince diğer evlerin de değeri artmış. Ya da sahipleri değerinin arttığını düşünerek işte muhtemelen fahiş rakamlar istiyorlardır o yıkık evlere. Yani burası yani güzel bir yer. Buraya arabayla nasıl gelmiş bu ya? Yani başka bir yol daha var herhalde buraya gelen. Onu bilmiyordum. Şimdi benim geldiğim yerde hani arabayla gelme ihtimaliniz yok. Manzarası inanılmaz bu arada. Yani köyün manzarası inanılmaz. Doğası da inanılmaz. Muhakkak gelin yani buraya.
Evet, Doğanbey köyünden çıktık. Ufak bir mola verdik. Çay kahvemizi içtik. Şimdi İzmir'e doğru döneceğim. Dönüşü de Kuşadası üzerinden yapmaya karar verdim. Dedim birazcık en azından güzel bir yol gidelim. Bugün bir yol yapmadık ama tabii şu an Doğanbey'in muhteşem manzarası eşliğinde aşağı doğru iniyorum. Manzarası hakikaten çok güzel. Köy güzel bir köy. Küçük bir köy. Midilli'nin Molivos'u gibi böyle tepelik bir köy, yokuş çıktığınız ama çok küçük. Evlerin yüzde yetmişi zaten tahrip olmuş ya da yıkılmış. Her yer satılık ilanı dolu. Burası da gene hani restore edilmiş güzel evler var. Muhtemelen onlar da butik otel falan olarak kullanılıyor. Bir tane restoran var, bir kafe var. Birkaç tane de dükkan var. Bir tanesi açık ama diğerleri de herhalde dükkandı. Normalde açıklar herhalde, sezon zamanı bilmiyorum. Şu an sezon değil herhalde. Gene değeri bilinmeyen bir yeri Türkiye'mizin. Ne yazık ki. Şimdi Kuşadası üzerinden gideceğim için ortalama bir, bir buçuk iki saatlik bir yolum olacak. Bir buçuk iki saat sonra Allah nasip eder, ederse evde olacağım. Söke Kuşadası arası yol güzel bir yoldur. Oradan gideyim dedim bari. Bugün çünkü öyle güzel bir yol gitmedim.
Buraya gelirken de şu kuleye dikkat edin. Bu kuleden giriyorsunuz eski Doğanbey'e. Bu kuleyi kaçırırsanız dümdüz e, yeni Doğanbey'e gidiyorsunuz. Ben öyle yaptım gelirken. Tabelayı kaçırmışım. Kuleden kendinizi eski yola geçirebilirsiniz. Şurada bir işaret varmış. Ben kaçırmışım onu. Siz gel geleceğiniz zaman dikkat edin.
Dönüşte dediğim gibi e, Kuşadası üzerinden dönmeye karar verdim. Çünkü Söke'nin Kuşadası arasındaki bu yolu çok beğeniyorum. Çok güzel, zevkli bir yol. Gerçi bugün cumartesi biraz kalabalıktır ama yol kalitesi ve virajlarıyla falan zevkli bir yol. E, tavsiye edebilirim yani. Keyif alabileceğiniz bir yol. Bu taraflardan geçiyorsanız rutunuzu buraya çevirebilirsiniz. E, asfalt kalitesi de iyi, yol da iyi. Manzarası da eh fena değil. Sonlarına doğru bir tık deniz manzarası geliyor. O bölüm daha güzel. Ama keyif alınabilecek bir yol. Ne yapıyor ya? Sol sinyal, evet. Fren ne şu an mesela, niye fren yapıyorsun? Niye sol sinyal? Yol da vermeyeceksin herhalde. Ben kaçar o zaman. Ben kaçarken sinyal var. Geçmiş oldu. Bu arada gün batımı başladı. Ee, Kuşadası yolundan geçerken güzel bir gün batımıyla yola devam edeceğim inşallah. Ee, bakalım. Yolun bundan sonraki bölümünde gayet zevkli. Evet, güzel bir yol dediğim gibi. Virajları da güzel. Keyif alınabilecek bir yol. Ama bugün cumartesi dediğim gibi bir tık kalabalık. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor. Ama bu taraflardan geçiyorsanız kullanabileceğiniz bir yol. Tavsiye ederim yani. Biraz da zaten Kuşadası'na geldim. Evet, gün batımı daha da güzelleşti burada. Birazdan Kuşadası geçtikten sonra Kuşadası Selçuk arasında daha da güzel bir gün batımıyla inşallah günü bitireceğim. Ama şu anda gayet güzel yani.
Yolun bütün yorgunluğunu atacağım bölüm başladı. Kuşadası Selçuk arası, Kuşadası tırmanışı. Buradaki virajlar çok güzel. Yol on numara kaliteli değil ama virajlar çok tatlı. Ama daha da önemlisi arkamda böyle güzel bir gün batımıyla devam etmem. Ee, geçen sefer geldiğimde bunu biraz kaçırmıştım. Bugün yakaladım. Kamerada umarım güzel bir görsel yakalıyordur. Ee, bu virajların tadını böyle güzel bir manzarada çıkararak evime dönüyorum. Yine güzel bir gündü. Priene kenti de çok güzel bir kentti. Doğanbey Köyü de aynı şekilde. Güzel bir e, gün oldu. Kısa ama güzel bir tur oldu bugün de.
I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun.
Lonesome cowboy, you've a long, long way to roam, to roam, to roam.